Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefi'a zunubina Muhammed. Al-Andali bi külli zarife saat Hazreti Muhammed Mustafa'ya salavat. Estaizu billah, bismillah. Kul lillezine keferu in yentehu yuğfar lehum ma kad selef. Sadakallahul azim. Ve'mur ehleke bis salati vastabir aleyha. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara ve kuduhan nas vel hicara. Allahu Teala'nın rahmeti üzerimize olsun. Amin. Efendimiz, Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Allahümme salli ala Muhammed. Sohbetimiz, sözümüz tesirli olsun, etkili olsun, feyizli olsun, bereketli olsun. Anlayanlara, dinleyenlere ne mutlu, kalpten, gönülden anlayıp da öğrendiklerini amel etmeyi nasip etsin Rabbim. Namaz farz olabilmesi için bir kişiye Müslüman olması gerekir. Namazın farz olabilmesi için Müslüman olması gerekir. Ama nice Müslümanlar var, namaz kılmıyor. İslam ve Müslümanlık namazla güzelleşir. Müslüman olmayanlar namazın ne olduğunu bilmez de, yani Müslümanım diyen herkes namazı kılması gerekir ama kılmayanlar var. Ne mutlu ki sen Allahu Teala'yı Rabb olarak, hak olarak, yaratan olarak, yaşatan olarak kabul ederek Rabbim Allah dedin. İşte bunun gereği de, bunun gereği ibadet etmektir, namazı kılmaktır. Müslüman olmayanlara namaz farz değildir, iman etmek farzdır.
İkincisi ise namazın farz olabilmesi için aklı başında olması lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ya, üç kalem üç kişiden kalkmıştır kalem. Kalem üç kişiden kalkmıştır. Birincisi çocukların, çocuklardan kalem kalkmıştır. Ondaki hata, eksik, günah bunlar yazılmaz. İkincisi meczuptan kalkmıştır kalem. Yani aklı başında olmayan. Hani halk dilinde deli raporu derler ya, ne yaparsa hiç sorun değil yani. İşte Allah katında da meczup, aklı başında olmayan kişiden kalem kalkmıştır. Yazılmaz onun kılmadığı namazlar. Ama bu gibi kişileri de daha çocukluğundan itibaren şartlandırıp, meylettirip bedenini, vücudunu güzel şeylere alıştırmak lazım. O otomatiğe bağlanır, onu yapar hep. Yani çocukken meczup olan kişileri gençliğinde, çocukluğunda hayata nasıl akışına verirseniz hayat boyu hep onunla uğraşır. Onu yapar. Onun için sahip çıkmak lazım. Yönlendirmek lazım, elinden tutmak lazım, zararlı hale gelmemesi için. Üçüncüsü de iyileşinceye kadar akıl hastası, uyuyuncaya kadar uykuda bulunan, erginlik çağına girinceye kadar çocuk. Meczup yani akıl hastası, uykuda bulunan kişi uykudaki yaptıklarından mesul değildir. Ne yaptın dün gece uykuda? Bilmiyor ki. Ha, rüya gördüm. Rüyadan da mesul değilsin, değilsin yani. Ergenlik çağına girinceye kadar çocuktan, çocuk da mesul değildir. Şimdi konumuz ne? Namaz. Yani bu kişiler namazdan mesul değildir. Mesul olabilmek için buluğ çağına girmiş, akıllı olmuş, olmuş, mükellef olmuş, aklı başında ve uyurken değil, uyanıkken olmalı. Uyanık olmalı. Bayıldı gitti, daldı gitti, uyudu gitti. Bu durumlarda mesuliyet kalkar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mürû evlâdekum, evlatlarınıza emrediniz. yedi yaşında çocuklarınıza, evlatlarınıza namaz kılmayı emrediniz. Buyururken on yaşına namaz kılmazlarsa on yaşında onları hafifçe te'dip edin ve yataklarını ayırın artık. Bu bize gösteriyor ki çocuğun dört altı yaşında, yedi yaşında namazı görmesi, bilmesi, algılaması, öğrenmesi gerekmektedir. Eğer bunu bu yaşta yapmaz, elinden çocuk tutup camiyi göstermez iseniz, dört altı yaşında, yedi yaşında çocuğa namazdaki rükû, secdeyi görsel olarak en azından bunları bilmezse, görmezse, on yedi yaşında, yirmi yedi yaşında anlatmaya, öğretmeye, kıl demeye kalkarsanız yanlış olur. Çocukluğunda camiye girmeyen insanı Müslüman da olsa yetmiş yaşında camiye sokmak çok zor. Görüyoruz yani, yaşıyoruz. Bu nedenle çocuk yedi yaşında namazı öğrenecek, namazı görecek. Annesinden görecek, babasından görecek. Bundan mesulüz. Nerede görecek ki? Baba anne namaz kılmıyor. yedi yaşındaki bir çocuğun babası annesi namaz kılmıyorsa nereden görecek? Akıbetimiz hayır olsun. Zor yani. O zaman eğer çocuklarınızı siz terbiye etmezseniz sokak terbiye eder, zaman terbiye eder. Zaman içinde bulunduğu zaman okuluydu, sokağıydı, efendim görsel, sosyal medyaydı, bunlar terbiye etmezse, ya anne baba terbiye etmedi, yapmadı. Bulunduğu ortamlar da terbiye etmedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onun terbiyesi ateş olur diyor. Çocuklarımızı terbiyesini ihmal edip de yani namaz kılmayı onlara göstermeyip anlatmayıp onların terbiyesini ateşe bırakmayalım. Ateşe atmış oluyoruz yani.
Çoğu zaman şunu görüyoruz sizden, şunu dinliyoruz. Ya annesi babası, ailesi yapması lazım diyoruz. Göstermesi lazım diyoruz. Anne babasında iş yok diyoruz falan. Anne babası bilmiyor ki. Şu andaki nesil olarak anne baba gusül abdestini bilmeyen anne babalar var. Anne olmuş, baba olmuş. Namaz kılmayan birçok anne baba var. Kur'an okumayı bilmeyen evinde bir secdedir, rükûdur, abdesttir, seccadedir, Kur'an'dır, okunmayan, okumayan nice anne babalar var. Nereden görecek çocuk bunu o zaman? Tamam, bunu söylüyoruz. Anne babası öğretsin diyoruz, anne babası terbiye etsin diyoruz ama günümüzde şu kalıyor. Anne babalar da bilmediği, yapmadığı için öğretmen kalıyor, okul kalıyor. Çünkü çocuk yaştaki dört altı yaştan tut da on yedi yaşına, yirmi yedi yaşına kadar çocuklarımız gününün çoğunu, zamanının çoğunu okulda geçirmektedir. Hemfikiriz değil mi bunda? Okulda değil mi? Yani annenin, babanın, senin çocuğun sende değil yani. O eskiden. Senin yanında değil yani. üç yaşından sonra çocuk senin yanında değil. Gününün ve zamanının çoğunu, evet, güzel bir şey okulda geçiriyor. Ama okul bu istediklerimizi vermezse, göstermezse, anlatmazsa, namazı, dini, diyaneti, camiyi, minareyi, Kur'an'ı, terbiyeyi, edebi, adabı vermezse o zaman işimiz zor. İşte bunun için çalışacağız. Eğitimdeki müfredatı, eğitim sistemimizdeki, okulumuzdaki, okullarımızdaki müfredatı anne babası, babaya kalmayan çocuğun kaldığı zamanının çoğunun geçtiği okulun düzelmesi gerekir. Okulda bu eğitimlerin verilmesi lazım. Ha, din dersi mi anlatılıyor? Öğretmen din kültürünü, din kültür deniyor şimdi. Din de değil yani, kültür olarak ders veriliyor. Bunu anlatırken cami kelimesi geçtiği zaman, namaz kelimesi geçtiği zaman o gün bizzat camiye birlikte gelmeleri lazım, camide öğrenmeleri lazım, camide görmeleri lazım. Bu zaten mümkün değil, yok. Yani kanun mu değiştireceksiniz, kural mı koyacaksınız, eğitim sisteminde müfredatı mı değiştireceksiniz? Bunlar bizim çocuklarımız.
Senin, senin çocuğun senin sende değil yani, okulda okulda. Bütün torunumuz, çocuğumuz oradan geçiyor yani. O koridordan geçiyor, okul. Birinci sınıf, ilkokul, ortaokul, lise mecbur şimdi. İşte buralarda vermezseniz ailenin bunları vermesi, göstermesi mümkün değil. Çünkü ailenin yanında çok az kalıyor çocuk. Evet, işte yedi yaşında çocuklarınızı namaz kılmayı emredin diyen Peygamber Efendimiz bunu amaçlamıştır. Eğitimde çocuğa namazın emredilmesi, öğretilmesi gerekmektedir. Okulda verilmesi, öğretilmesi gerekmektedir. Bu hadis-i şerifteki emir çocuğun kendisine değil velisinedir. Babasına, annesinedir. Yani öğretmeninedir, yani okulunadır. Yani camideki hocayadır. Nitekim Kur'an-ı Azimüşşan'da Rabbimiz Allah buyurur ki: وَأْمُرْ اَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَأْمُرْ اَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ. Emret. Bis-salah, namaz ile emret. Kimi? Çoluk çocuğunu, ehlini. Namaz kıl diyeniniz kaç kişi var çocuklarına? Ya kendin kılmıyor yani. Babaanne kendisi kılmıyor ki. Nasıl diyecek? Veya kılanlarımız. Kılanlarımız da çoğumuz unutuyor hatırlatmayı, söylemeyi. Evlat, okuldan geldiğinde, işten geldiğinde bugün namazlarını kıldın mı? Kim diyor? Kim sorguluyor? Bu şekilde anne baba, dede nine büyük olmaz. Her gün ekmek aldın mı, yemek getirdin mi, aş aldın mı diye soruyoruz. Ekmek getirmesin bir gün bakalım. Ama çoğumuzun evleri namaz, namaz kılmayanlarla dolu. Namaz kılan ya bir kişi ya iki kişiye hiç yok. Onun için her gün sorguluyor muyuz, emrediyor muyuz, hatırlatıyor muyuz? En azından bunu yapalım. El Fatiha.